Tarihin en büyük boks gecelerinden bir tanesi daha geldi çattı. İlklerin yaşanacağı bir geceden bahsediyoruz. Suudi Arabistan'ın Riyad kentinde gerçekleşecek 5'e 5 mücadelelerde kim kazanacak? Merhaba arkadaşlar, Bilgehan Demir ben. Fight Club Türkiye YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Someone disrupts his peaceful commute, crash, his head through the window. This man.
Çok uzun zamandır tanıtımları dönen bu karşılaşmaların vakti geldi çattı. Neydi bu karşılaşmalar? Suudi Arabistan'ın Eğlence Bakanı Turki Alalşikh bir istekte bulundu.
At any fighters you want as number 5 heavyweight. Not fighter only from Queensberry or Matchroom. They can choose any fighters they will have.
İşte bu istek sonrasında Matchroom'un patronu Eddie Hearn 5 boksörünü getirdi. Frank Warren da Queensberry'nin patronu olarak 5 boksörünü Suudi Arabistan'ın Riyad kentine getirdi ve şimdi çarpıştıracaklar. Peki Eddie Hearn'ün 5 boksörü kim? Hemen sayayım sizlere. Hırvatların olimpiyat üçüncüsü yenilgisiz boksörü Filip Hrgovic, Amerikalıların WBC'deki eski ağır siklet dünya şampiyonu Deontay Wilder, Amerikalı WBA tüy siklet dünya şampiyonu Reymond Ford, İngiliz Craig Richards ve Amerikalı Austin Williams. Peki Frank Warren'ın boksörleri kimler? Hemen onları da sayayım sizlere. Frank Warren'ın 5 boksörü de İngiliz Nick Ball, Pakistan asıllı İngiliz Hamza Şiraz, İngiliz Daniel Dubois, İskoç Willie Hutchinson ve Çinli Zhilei Zhang. Bu beşer boksör çarpışacak. Bakalım hangileri kazanacak? Eddie Hearn çok iddialı. Biz 5-0 kazanacağız diyor. Bu maçlar bir kenara, gecenin ana maçı hangisi? Dmitry Bivol, Malik Zinad. Dmitry Bivol Kırgızistan'dan WBA ve IBO'nun hafif ağır siklet dünya şampiyonu, biliyorsunuz Artur Beterbiev ile dövüşecekti normalde ama Beterbiev'in sakatlanması sonrasında maç sonbahara ertelendi o karşılaşma. Şimdi Malik Zinad'la unvan koruma yapacak bu gecenin ana maçı olarak sevgili arkadaşlar Dmitry Bivol. Şimdi bu 5'e 5 karşılaşmalar kimlerle kimler arasında? Onlara bakalım mı? Çok büyük detaylar var. Çok ince ayrıntılar var. Önce dünya şampiyonluk maçından başlayalım.
Ray Ford versus Nick Ball, WBA featherweight title on the line.
Bu 5'e 5 karşılaşmalardan sadece bir tanesi dünya şampiyonluk maçı. Nick Ball ile Raymond Ford arasındaki maç unvan karşılaşması niteliği taşıyor sevgili arkadaşlar. WBA'nin tüy siklet şampiyonu Amerikalı Raymond Ford ve unvanını İngiliz Nick Ball'e karşı savunacak. Nick Ball bir önceki karşılaşmasında yine Riyad'da yapmış olduğu maçta Ray Vargas'la çarpıştı ve rakibini iki kez yıktı, knockdown etti.
Oh, and left hand. They're going to call it a knockdown.
Hatta perişan etti, öyle söyleyeyim.
All right. Oh, right hand, and that's a legitimate knockdown any way you slice it.
Knockout'un eşiğine kadar getirdi defalarca ama mücadele karar açıklandığında berabere bittiği öğrenildi. Herkes şok. Nick Ball'ün hakkı mı yenmişti? Gerçekten çok kritik bir karar sonrası beraberlik geldi. Nick Ball dünya şampiyonu oldu dendiği sırada berabere bittiği için şampiyon olamamış oldu. Ray Vargas o unvanını, WBC'deki tüy siklet unvanını korudu. Şimdi Nick Ball'e yeni bir fırsat geldi. Raymond Ford'u yenerse dünya şampiyonu olacak. İkisi de namağlup boksör.
Crash. Bang.
Bang! He pops the next man's nose. You've broken my nose.
Aslında bu maçın dışında bir unvan mücadelesi daha olacaktı ki herkes heyecanla bekliyordu. Bakın Filip Hrgovic 2022 Ağustos ayında Çinli Zhilei Zhang'i mağlup etti. Zhilei Zhang diyen de var da Zhilei Zhang olarak ben anons ediyorum.
Him up, fellas. Good luck to you both.
Arkasından şampiyondan sonraki boksör durumuna geldi. Bir numaraya yerleşti IBF Federasyonu'nda ağır siklette.
The heavyweight average. Oh my goodness.
Bu ne anlama geliyor? IBF'in şampiyonu Filip Hrgovic'le maç yapmak zorunda anlamına geliyordu. O sırada şampiyon kimdi? Alexander Usyk'ti. Joshua 2021 Eylül'ünde mağlup ettikten sonra 4 şampiyonluğun birden sahibi olmuştu. Bunlardan bir tanesi de IBF Federasyonu'ydu. IBF'de Filip Hrgovic'le unvan korumak yerine WBA'nin normal mertebe şampiyonu Daniel Dubois ile WBA unvan koruma mücadelesine girdi Polonya'da Alexander Usyk. Bu maçı yaptıktan sonra Filip Hrgovic'le karşılaşacak diye beklenirken Alexander Usyk Fury ile maç yaptı. Şubat ayında yapılacak karşılaşma Fury'nin sakatlığı sebebiyle Mayıs ayına ertelendi. 3 ayda oradan sarktı mı? Sarktı.
Tarihi bir mücadele, bütün unvanların birleştirileceği inanılmaz bir fırsat. Sonra IBF Federasyonu Usyk'e dedi ki sen tamam Fury ile maçını yap, arkasından bu kemeri boşa çıkartalım dedi. Bu kemer boşa çıkartılıp hangi maça koyulacaktı? İşte Filip Hrgovic, Daniel Dubois maçına koyulacaktı. Alexander Usyk, Tyson Fury'yi mağlup ettikten 6 gün sonra IBF Federasyonu'na başvuruda bulundu. Niçin? İstisna için. Bana bir istisnada bulunun. Bu kemeri rövanş maçında da koruyayım. Sonbaharda Tyson Fury'e karşı dedi. IBF Federasyonu bu duruma ne diyor? Şampiyon Usyk'in istisna isteme hakkı vardır diyor. Arabistan'daki para babası bakan ne diyecek diye merak ediyorlar bir yandan. Diğer yandan da Hrgovic'e git Usyk'le anlaş, paranı al, sıranı bekleye getiriyor. Sürpriz bir şekilde geçici unvan koyulur mu bu maça? Bu da muamma. Sıradaki Filip Hrgovic karşılaşmasını unvan mücadelesi olmaktan çıkarmak için de şöyle bir argümanları var. Dubois daha 9 ay önce Usyk'e knockout oldu. Bu maçta unvana çıkamaz diyorlar. Bakın ben sizi 1999'a götüreyim. 1999'da IBF'in kurucusu Robert Lee Sr. oğluyla birlikte gözaltına alınmıştı. 23 boksörün toplam 38 yöneticinin karışmış olduğu bir skandal vardı. Amerika'da federal savcı Robert Cleary bunların canını okudu. Neden? Çünkü IBF'de şampiyonluk sıralarını organize ettikleri için. İllegal bir şekilde organize ettikleri için. Dünya sıralamalarında rüşvet aldıkları için. Bunların alayını soruşturmaya başladılar. IBF'in başkanı ve oğlunun gözaltına alınmasının ardından sevgili dostlar, Evander Holyfield, Lennox Lewis'in o dönem maç yapıyordu 1999'da. O gecenin promotörü Don King'in de Florida'daki ofisine baskın yaptı polisler. Soruşturma genişletildi. Rüşvet verenlerden bir tanesi kim? Bob Arum, Top Rank'in şu andaki patronu. Hani 92 yaşında olan ve her maçta çıkıp boy gösteren Muhammed Ali'nin eski menajerinden bahsediyorum sevgili arkadaşlar. O da işin içinde. Adam sadece 100 bin dolarını ödemiş rüşvetin. Geri kalan kısmını sonra öderim demiş. O sırada baskın oluyor, o kalıyor para. Ödemiyor. Çok enteresan işler. İşte 2001 yılında da bu adam IBF'in başkanı tutuklandı. 22 ay hapis cezası aldı. 25 bin dolar da para cezasına çarptırıldı. Ayrıca kurucu başkan yöneticilikten de men edildi. Şimdiki başkan başkası.
Bu tutuklanan kurucu başkan Robert Lee, WBA Federasyonu'nun başkanlık seçimini kaybedince IBF'i kurdu. Adamdaki itiraz'a bakın. Yıllar geçti aradan. Bakın IBF yine şampiyonluk maçını ortaya koymuyor. Peki kurallar ne diyor? WBC Federasyonu'nda bir yıl içinde koruyacaksın diyor. WBO Federasyonu'nda 9 ay içinde koruyacaksın diyor. WBA en eski federasyon ve IBF de diyor ki bir yıl içinde koruma geleneğimiz var. Gelenek ne ya? Çok enteresan. Şimdi bu maça unvanı tekrar koyarlar mı koymazlar mı bilmiyorum ama ben geçici de olsa bu karşılaşmaya bir unvan atacaklarını düşünenlerdenim. İnşallah unvanı koyarlar. Şimdi Usyk de diyor ki rövanş maçında sonbahara kadar yine bende kalsın ne olur diyor. 5 kemer maçı bir daha olsun diyor. Haklılık payı var mı? Güzel olur mu? Olur ama burada da yani kurallar çiğneniyor. 2022 Ağustos ayından beri korunmuyor. Bırak bir yılı. Yani mecburi rakiple. Böyle bir durum. Yani IBF çok zor durumda, onu söyleyeyim size. Karar verme aşamasında. Soruşturma gelir mi? Savcılık harekete geçer mi? Ben böyle konuşuyorum ama FBI'nin de açıkçası bu durum şu an umrunda bile değildir. Peki Filip Hrgovic Dubois karşılaşmasında güç dengeleri nasıl? Kim yenebilir, kim yenemezle ilgili bazı bilgiler vereceğim sizlere. Bakın olimpiyat üçüncüsü ve Avrupa şampiyonu amatörde Filip Hrgovic, Hırvat boksör. İyi bir amatör kariyeri var. Profesyonelde de 17 maçta 17 galibiyeti olan bir isim. Herkesi yeniyor. Ama popüler olarak sadece Zhilei Zhang. Zhilei Zhang'i yendiğinde de o Çinli zaten popüler değildi.
Philip El Animal Hrgovic.
Zhilei Zhang'in popülerliği Hırvat Hrgovic'e yenildikten sonra başladı. O kısma Deontay Wilder dosyasında geleceğim. Peki Daniel Dubois Filip Hrgovic maçında güç dengeleri nasıl? Daniel Dubois ile başlayalım. Daniel Dubois WBA'de normal mertebe şampiyon oldu. Yani bir süper şampiyon var. Bu Usyk şu an. Bir de normal mertebe şampiyon var. Bir tek WBA'ye has bir olay bu. İşte ondan sebep Usyk Daniel Dubois ile unvan koruma mücadelesine gitmişti WBA Federasyonu'nda. Tüm kemerler ortadaydı da WBA tarafından gidildi o maça. Peki Daniel Dubois son 3 maçında ne yaptı? Kevin Lerena ile oynadı. Alexander Usyk ile oynadı. Jarrell Miller ile oynadı. Kevin Lerena'yı çok rahat yener diye düşünenler tarihi bir şokla karşılaştı. İlk roundda Kevin Lerena, Güney Afrikalı boksör, Daniel Dubois'ı tam 3 kez knockdown etti.
Process here. Both Then landing shots and Dubois down. Absolute beauty from the South African.
And he's still not right.
He's still not right. Daniel just the left hook, but he's so off balance. And he's down.
Ama Daniel Dubois ne yaptı yaptı 3. roundda kendisini ilk roundda 3 kez indiren Kevin Lerena'yı knockout etti.
Left hook in there. Yeah, great shot. Uppercut as well. Lerena's going.
İşte bu WBA normal mertebe unvan korumasının ardından Usyk'le karşılaştı Polonya'da. İşte o bel altı var mıydı yok muydu yapılan karşılaşmanın sonunda da Usyk'e knockout oldu.
But the straight, oh!
Great shot, right hand, great shot. Daniel Dubois down.
Çok güçlü bir maç yaptı ama. Arkasından Jarrell Miller'la Suudi Arabistan'da karşılaştı. 10 roundluk mücadelenin son roundunun son 10 saniyesinde Amerikalı Jarrell Miller'ı knockout etti Daniel Dubois.
Dubois, sensational finish here. It's done. Do you believe it? Daniel Dynamite Dubois.
İşte ben ölmedim dediği maçta buydu Daniel Dubois'ın. Çıktı Arabistan'da Jarrell Miller'ı knockout etti. Fevkalade. Tekrar gündeme geldi. Tekrar rüştünü ispat etti Daniel Dubois. Filip Hrgovic de zaten yenilgisiz. Daniel Dubois'ın 20 galibiyeti 2 yenilgisi var. Filip Hrgovic amatör kariyeri çok iyi olan bir boksör. Daniel Dubois'ın o kadar iyi bir kariyeri yok amatörde. Böyle basit yerel şampiyonlukları var. Ama Filip Hrgovic olimpiyat üçüncüsü, amatör Avrupa şampiyonu, iyi bir boksör. Profesyonelde de çok popüler boksörleri yenmese de yenilgisiz bir şekilde buraya kadar geldi. 18. maçını da Daniel Dubois'a karşı yapacak. Eddie Hearn'ün Filip Hrgovic'i mi, Frank Warren'ın Daniel Dubois'ı mı kazanacak? Heyecanla takip edeceğiz. Şimdi Deontay Wilder Zhilei Zhang maçına geçelim. Deontay Wilder Zhilei Zhang karşılaşması gecenin en çok sonucu merak edilen maçlarından biri. Hırvat Filip Hrgovic 29 yaşındayken 39 yaşındaki Çinli Zhang'i yendi. İşte Hrgovic'e yenildikten sonra çılgınca işler yapmaya başladı 39 yaşından sonra. 39 demişken çok enteresan bir bilgi var arkadaşlar. Bakın Deontay Wilder 20 yaşında boksa başladı. Jay Diaz'ın salonuna gidiyor. Orada kendini bir gösteriyor. Sonra yürüyor. 2 yıl sonra 2007'de Golden Gloves kazanıyor arkadaşlar. Altın eldivenler şampiyonu oluyor. Bakın altın eldivenler şampiyonu olan dünyanın en iyi boksörü olabilir demektir. Amerika'da bu böyle geçer. Ardından 2008 Pekin Olimpiyatlarında Deontay Wilder olimpiyat üçüncüsü oluyor.
Aynı bu olimpiyatlarda Zhilei Zhang de olimpiyatlarda final oynayıp gümüş kazanıyor. Cammarelli'yi kaybediyor İtalyan'a. Ama Zhilei Zhang artı 91 kiloda kazanıyor gümüş madalyayı. Deontay Wilder eksi 91 kiloda. Yani maksimum 91 kiloda kazanıyor bronz madalyayı. İşte Bronze Bomber lakabını da 2008 Pekin Olimpiyatlarında almış olduğu bronz madalyadan sonra kullanmaya başladı. Efsane Joe Louis'in de lakabı Brown Bomber'dı. Deontay Wilder'a da Bronze Bomber çok yakıştı. Sonra WBC'nin ağır siklet dünya şampiyonu oldu. Profesyonelde. Arkasından 10 maç üst üste korudu. 11'i korusaydı Muhammed Ali'nin üst üste unvan koruma sayısını geçecekti. Ama egale etti. Ama Mike Tyson'ın 9 maç üst üste unvan koruma sayısını geçmiş oldu. Son 4 maçından 3'ünü kaybetti Deontay Wilder. Tıpkı Muhammed Ali ve Mike Tyson gibi. Mike Tyson da Muhammed Ali de 39 yaşında boksu bıraktı. Şimdi 38,5 yaşındaki Deontay Wilder da son 4 maçından 3'ünü kaybetti. Çok enteresan istatistikler bunlar. Eğer Zhilei Zhang karşısında da ağır bir yenilgi alırsa boks hayatı tamamen bitecek. Ben öyle düşünüyorum. Bitmeli de. Büyük şampiyonlar journeyman boksör olamazlar. Büyük şampiyon bitirmek zorunda kariyerini ve köşeye geçmek zorunda. Emekli olmak zorunda. Yoksa acınası bir hal alır. Muhammed Ali ve Mike Tyson gibi. Deontay Wilder ve Zhilei Zhang en son maçlarını Joseph Parker'a karşı kaybettiler. Parker zede ikisi de. Ama Zhilei Zhang için Parker zede demek biraz ayıp olur. Neden? Çünkü Zhilei Zhang Parker'ı iki kez yıktı.
Oh, and just like that, big bang! Boxing well, and he's oh, and that puts Parker down again. An innocent looking.
Arkasından puanla Parker'ın yendiği açıklandı.
And new WBO Interim Heavyweight Champion, the fighting pride of New Zealand.
Salon şok. Tıpkı Nick Ball maçındaki gibi. Nick Ball'e hiç olmazsa berabere verdiler. Burada Parker kazandı dediler. Yani ne demekmiş? Bir boksör bir roundu çok iyi dövüştü diye bütün roundları aldığı anlamına gelmezmiş. Buradan açıkçası Fury Usyk maçına gönderme yapıyorum. Nick Ball maçında da aynısı yaşandı. İki kez Nick Ball yıktı ama berabere bitti. İki kez Zhilei Zhang yıktı ama Parker kazandı. Deontay Wilder'a baktığımızda Parker karşısında inanılmaz çaresiz kaldı.
Joseph Parker caught him again.
Wilder swinging at ghosts right now.
Gerçekten çok çaresiz kaldı. Zhilei Zhang ezdi geçti. Çinli 41 yaşında. Deontay Wilder 39'a birkaç ay sonra girecek. Şimdi biraz daha geriye dönelim. Zhilei Zhang Joe Joyce'u iki defa knockout etti. İki defa. Peki Joe Joyce kimi knockout etmişti? Daniel Dubois'ı. Parker'ı da knockout etti. Bakın, Parker'ı ve Daniel Dubois'ı çok rahat mağlup eden Joe Joyce, Zhilei Zhang'e iki kez knockout oldu.
Oh, what a shot! An absolute haymaker from Zhilei Zhang.
Zhilei Zhang böyle bir adam. Sonra Zhilei Zhang gitti Parker'ı iki kez knockdown etti. Şimdi düşünün. Wilder mı kazanır, Zhang mi kazanır? Çok enteresan bir maç. Wilder göreceksiniz fena geri döneceğim diyor.
Ve bitiyor knockout. İnanılmaz bir knockout geliyor. Mükemmel bir knockout'a imza attı Deontay Wilder.
Zhilei Zhang çok hareketli bir boksör değil. Deontay Wilder'ın karşısında kalıp hareket edemezse, klasik boksunu sürdürürse yani çok fena sağa gelebilir yine. Öldürücü sağ var biliyorsunuz Deontay Wilder'ın. Bu sağa yakalanabilir. Deontay Wilder ağır bir yenilgi alırsa boksu bırakır. Zhilei Zhang normal bir yenilgi sonrasında bırakacağını zannetmiyorum. Uzar gider o. Foreman gibi. Çok enteresan bir bünyesi var. Devlerin mücadelesi. 1.98 boyunda Zhang. 2 metrenin üzerinde, 2 metre 1 santimetrede Deontay Wilder. İşte böyle. Ağır sikletteki ikinci heyecan 5'e 5 maçlarda Deontay Wilder, Zhilei Zhang. Eddie Hearn'ün Amerikalı Deontay Wilder mı? Frank Warren'ın Çinli Zhilei Zhang'i mi kazanacak? Büyük bir merakla bekliyoruz. 5'e 5 karşılaşmalardan bir tanesi de Austin Williams'la Hamza Şiraz arasında. İkisi de namağlup. 19 maç 19 galibiyet Pakistan asıllı İngiliz Hamza Şiraz. 16 maç 16 galibiyet Austin Williams Amerikalı. Çok acayip bir maç olacak sevgili arkadaşlar. Net söylüyorum. Çok sağlam bir kapışma olacak. Orta siklette maç.
Jenkins. And look at Ammo. Flashy hands. And a knockdown.
İkisinin de ilk Arabistan tecrübesi. Hamza Şiraz, Frank Warren'ın boksörü.
Bunun altını çizeyim. Austin Williams Amerikalı'da, Eddie Hearn'ün. Arabistan'da ilk kez ringe çıkacak isimlerden iki tanesi de Willie Hutchinson, Craig Richards. Bu iki boksör de Suudi Arabistan'da 5'e 5 maçların arasında yer alan boksörler. Karşı karşıya gelecekler. Maçlar ne zaman? Cumartesi akşamı. Frank Warren'ın Willie Hutchinson'ı mı yoksa Eddie Hearn'ün Richards'ı mı hep birlikte göreceğiz. Karşılaşma hafif ağır siklette gerçekleşiyor. 5'e 5 karşılaşmalar böyle. Hafif ağır siklet demişken gecenin ana maçı Dmitry Bivol ve Malik Zinad arasında. Bu maç 5'e 5 karşılaşmalar arasında yer almıyor. Ama gecenin ana maçı durumunda. Kırgızistan'dan Dmitry Bivol, Libyalı Malik Zinad karşı karşıya geliyorlar. Malik Zinad 5 yaşında boksa başlamış Libya'da. Babası eski bir boksör. Ama Kaddafi döneminde boks yasaklanıyor Libya'da. Onlar da gizli saklı boks yapmaya devam ediyorlar bodrum katında. Böylesine geliyor. Malik Zinad da yenilgisiz bir boksör sevgili arkadaşlar. 22 maç, 22 galibiyet.
Just fell short. That's a good one though, Malik Zinad.
Antrenörlerinden bir tanesi de Türk sevgili arkadaşlar. Furkan Hoca. Onun ekibinde. Malta'da çalışmalarını yürüttü Malik Zinad ve çalışma ekibinden, antrenörlerinden bir tanesi de Furkan Hoca. Furkan Derbazlar.
Right hand two, nice and long, punching beautifully. Zinad, there's the shot from Pampalone.
Dmitry Bivol maçı kazandığı takdirde Artur Beterbiyev'le sonbaharda karşı karşıya gelecekler. Ve programımızın sonuna geliyoruz. Ben Bilgehan Demir. Hepinize veda ederken kanalımıza abone olmayı unutmayın. Uyarısını yapmak istiyorum. En önemli uyarıysa bildirimleri açın arkadaşlar. Bildirimleri mutlaka açın. Çünkü bir video yüklediğimizde tık hemen anında bildirim geliyor ve yeni videomuzdan haberdar oluyorsunuz. İşinizin gücünüzün arasında böylesine videoları kaçırmak istemezsiniz herhalde. Uygun zamanda izlemek üzere hemen planınıza alın videolarımızı izlemek için. Ve aynı zamanda yorum yapmayı da unutmayın. Programı beğendiyseniz beğeni yapmayı da unutmayın. Hoşça kalın.